Temmuz ayına hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova. Hangi burçlar kalmıştı? Terazi, akrep, yay, oğlak, kova ve balık. Son 6 burcumuzu Temmuz ayı için yorumlamaya başlıyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olunuz, yorum bırakınız ve tabii ki beğeniyorsanız etrafınıza bu videoyu beğendiğinizde söyleyiniz. Şimdi terazi ve yükselen teraziler. Hazırsanız Temmuz ayını sizin için yorumlamaya başlıyorum. Temmuz ayı işle ilgili, kariyerinizi ilgilendirecek önemli fırsatları karşınıza getirebilir. Annenizin konu ve olaylarıyla da ilgili olabilirsiniz. Hem ailevi konular hem kariyer fırsatları, işle ilgili konulara odaklı olacaksınız genel itibariyle Temmuz ayında. Mesela terazi ve yükselen teraziyseniz Temmuz ayı ağırlıklı olarak daha çok işle ilgili konuları karşınıza getirebilir. O yüzden hani çalışan bir terazi olarak eğer siz de çalışıyorsanız, yıllık tatillerinizi planlayacaksınız. Bundan sonra mesela Temmuz ayını boş bırakın, çalışın. Ağustos ayı dinlenmek için size çok daha iyi gelecektir diye düşünüyorum sevgili teraziler. 3 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay var ki ailevi konulara dikkat çeken bir dolunay olacak. Evinize, yuvanıza, ailenize daha fazla vaktinizi ayırmanız gerektiğini fark edebilirsiniz bu dolunayla beraber. Ya da babanızın hayatında yaşanacak önemli bir konu, aile hayatınıza yansıyacak önemli bir mevzu bu dolunay zamanı hassas bazı kararlar almanıza da neden olabilir. Diğer taraftan 10 Temmuz'da Mars Başak Burcu'na geçiyor. Enerjisel olarak enerjinizi doğru kullanamayacağınız bir döngü içerisine giriyorsunuz. Mesela bu dönem eğer hayatınızda bir insan varsa o insanın sağlığıyla ya da işiyle ilgili konularda çok fazla hareketli olduğunu ya da vaktini ve enerjisini daha fazla işine, gücüne, sağlığına harcadığını fark edebilirsiniz. Bu dönem arkanızdan iş çevrilme olasılığı da yüksek bir dönemdir. O yüzden önemli sırlarınızı kimseyle paylaşmayın sevgili teraziler ve yataktan kalkmak size zor geliyorsa, bazı mide ve bağırsak sıkıntıları ve problemleri yaşıyorsanız bu dönem sağlığınıza da gereken özeni göstermeyi unutmayın. 17 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var ki bu yeni ay tepe noktanızda, yani kariyer ve meslek alanlarınızda gerçekleşiyor. Kariyerinize dair, mesleğinize dair önemli kararları 17 Temmuz'la beraber alabilirsiniz. Diğer taraftan hem kişisel hayatınız hem aile ortamlarınız konusunda bazı gerginlikler 17 Temmuz'dan sonra devreye girebilir. Mesela taşınmayla ilgili konular olabilir bütün bunlar. Anne babanızın hayatındaki stresleri yansıtabilir. Ama bu dönem her tür ilişkinizi iyi idare etmek durumunda kalacaksınız. 23 Temmuz'da Venüs gerilemesi var ki Venüs sizin arkadaşlık alanınızda gerilemeye başlayacak.
4 Eylül'e kadar eski arkadaşlarla daha fazla vakit geçireceksiniz ve bu dönem bazı arkadaşlarınızla aranızdaki ilişkilerde de sıkıntı ve problemler karşınıza gelebilir. Güzel bir ay diliyorum sevgili teraziler. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, Temmuz ayı seyahatler, eğitim, yabancı insanlarla yapılacak olan işler, yurt dışı bağlantılı konular ama genel olarak kendinizi geliştireceğiniz konu ve olayları da içerecek. Ev ve aile ortamlarınızda gerçekten mutluluğu ve keyfi yaşayacaksınız. Sevdiğiniz insanla, ailenizle bir araya gelebilirsiniz. Özellikle bu bayramda mutluluğu ve keyfi aile tarafından alabilirsiniz sevgili akrepler. Şimdi 3 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay var ki iletişimsel konuları hızlandıracak. Yakın çevrenize algınızı çevirmek durumunda kalacaksınız. Mesela büyük konularla uğraşıyorsanız bu dönemde Temmuz ayı içerisinde büyük planlarınız varsa tam da bu dolunay zamanı 3 Temmuz civarı böyle bardağı doldurmayacak ufak tefek ayrıntılı işler sinirlerinizi gerebilir. Yakın çevrenizin konu ve olaylarıyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Buralarda disiplinli olmak, herkesi hizaya sokmak ya da herkese liderlik yapmak ya da hassas bazı kararlar almak da önemli olacak. 10 Temmuz itibariyle Mars Başak Burcu'na geçiyor. İlişkiler önemli, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, enerjinizi daha fazla bu konulara harcayacaksınız. Sosyal organizasyonlar, aktiviteler, davetler önem kazanabilir. Arkadaşlarınıza siz liderlik yapabilirsiniz. Önemli teklifler sizin tarafınızdan gelebilir. Hem bir yandan onlara çekici geleceksiniz her tür konuda ama diğer taraftan da fazla eleştirel yaklaşımınız onlarla olan ilişkinizde iniş çıkışlara da neden olabilir. 17 Temmuz'da bir yeni ay var ki bu yeni ay seyahat konularını hızlandıracak. Turizm, seyahat, medya ya da yurt dışı bağlantılı konular, yurt dışına gitme gibi konular önem kazanabilir. Ya da bu alanlarda ticari faaliyetleriniz varsa, ithalat, ihracat yapıyorsanız ya da yabancı insanlarla çalışıyorsanız işte tam da bu yeni ay burada alacağınız kararlar önemli olabilir. İş konuları, yakın çevrenizle beraber yapılacak işler, akrabalarınızın ya da kardeşlerinizin ev ve aile hayatında yaşadığı sıkıntılar ya da çevresel faktörler sizin için önemli olacak. 17 Temmuz'dan sonra bazı olayları kontrol etmekte zorlanabilirsiniz ya da bazı olayların ana sebebinde kendinizi bulabilirsiniz sevgili akrepler. Diğer taraftan 23 Temmuz'da Venüs gerilemesi var. Venüs sizin kariyer alanlarınızda gerileyecek. 4 Eylül'e kadar kariyerinizde bazı iniş çıkışlara açık olabileceğiniz gibi yine hayatınızda bir insan varsa sevdiğiniz insanın ailesiyle olan bağlantılarında da zorlanmalar devreye girebilir. Bu dönem iş değişikliği ya da kariyer değişikliği yapmak için de uygun bir zaman dilimi olmayacak. Evlenmeyi düşünüyorsanız da bir kez daha gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Güzel bir ay diliyorum sevgili akrepler.
Sevgili yay ve yükselen yaylar, maddi konular önemli. Temmuz ayında ağırlıklı olarak bu konularla ilgili olacaksınız. Geçtiğimiz aylarda harcamalarınız çok yüksek olduysa şimdi bu hesap kitap devresini oturtmak ya da eviniz için yapılacak harcamalara daha fazla kendinizi vermek önemli olacak. Diğer taraftan yapılması gereken işleri hallettikçe, to do listinize böyle çekler, yani okey bu da oldu dedikçe kendinizi mutlu ve ferah da hissedeceksiniz. Özellikle bayram çok da keyifli geçebilir. 3 Temmuz'daki dolunay Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Para alanlarınıza dikkat çekecek. Bir para mevzusu devreye girebilir. Bir yerden beklediğiniz bir destek varsa bu paranın gelmesiyle beraber kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz. Ailenizdeki insanlara yine parasal destekleriniz devrede olabilir ya da tam tersi siz ailenizdeki insanlardan parasal destekler görebilirsiniz. Cebinize bir para da girebilir. Ama konu ne olursa olsun parayla ilgili konularda ekonomik davranmak Temmuz ayında aklınızda olmalı sevgili yaylar. 17 Temmuz'daki yeni ay bir borcun altına girmek anlamında sizi hareketlendirecek. Yine spiritüel konular, ruhsal çalışmalar, kendi alanınızda olma ya da daha fazla parayla ilgili konularda verilecek önemli kararları bu yeni ayla beraber hayatınıza sokabilirsiniz. Ama diğer taraftan aşka, keyfe, çocuğunuza, eğlenceye harcamalarınız da yüksek olabilir. En çok bu etkiye dikkat edin. Özellikle ailevi konularda bazı zorlanmalar da tam da 24 Temmuz civarı devrede olacak. Güzel bir ay diliyorum sevgili yay ve yükselen yaylar. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, ikili ilişkiler ve özel hayatınızın detayları ön planda. Sevdiğiniz insanla bolca vakit geçireceğiniz bir dönem. Ama kendinize de vakit ayırmanız gerektiğini hissediyorsunuz. Bu ay ağırlıklı olarak ev, aile, taşınma ve ilişkiler sizi yorabilir. Hemen Temmuz başında oldukça keyifli etkileşimler var. Sevdiğiniz insanla, çocuğunuz varsa çocuğunuzla beraber keyifli bir bayram sizi bekliyor. Hatta bayramın son günlerinde gerçekten kendinizi mutlu, şanslı, iyimser hissedebilirsiniz. 3 Temmuz itibariyle Oğlak Burcu'nda bir dolunay var ki bu dolunayda sağlığınıza gereken özeni göstermeniz gerekebilir. Dizler, dişler, cilt, romatizma ya da eklem yerleri problemleri ağırlıklı olarak karşınıza gelebilir. Durduk yerde bir yerleriniz ağrıyorsa, hani sebebi olmayan bazı ufak tefek hastalıklar yaşıyorsanız tam da bu dolunay zamanı duygusal bazı meseleleri gözünüzde fazla büyütmüş olmanız söz konusu olabilir. Diğer taraftan ikili ilişkiler ve özel hayatınıza dair alınacak önemli kararları da bu dolunayla beraber devreye koyacaksınız. 10 Temmuz'da Mars'ın Başak Burcu'na geçişi, seyahatle ilgili konuları, tatil planlarınızı ya da medya alanında çalışıyorsanız bu alanlarda verilecek önemli mücadeleleri ve hareketli zamanları temsil edecek. Diğer taraftan 17 Temmuz'da bir yeni ay var ki bu yeni ay ilişkilere dair verilecek önemli kararları barındıracak.
Yer değiştirme, taşınma, evliliğe adım atma ya da ilişkinize dair ne varsa kafanızda plan, bu yeni ay ile beraber bu planları hızlandırabilirsiniz. Partnerinizin ailevi konuları, sizin ailevi koşullarınız, aynı zamanda iş hayatınızda yaşadıklarınız, işte bütün bunlar 17 Temmuz'dan sonra fazlasıyla hızlı ve hareketli olacak. Bu dönem tam da ikili ilişkiler, özel hayatınıza vakit ayırmanız gerekirken aile hayatınızda yaşayacağınız bir konu, ev hayatınızda yaşayacağınız bir olay keyfinizi bölebilir, durum ve olayları iyi idare etmeniz gerekebilir. 23 Temmuz'da Venüs gerilemesi var. Venüs sizin ortak giderler ve kazançlar alanınızda gerileyecek. Bu da 4 Eylül'e kadarki dönemde büyük bir borcun altına girmemeniz gerektiği konusunda sizi uyarıyor. O yüzden eğer bir kredi çekecekseniz, parayla ilgili bir takım işlerde bulunacaksanız 23 Temmuz'a kadar tamamlamaya özen gösterin. Sonrasında harcamalarınızı kontrol etmek çok da kolay olmayacak. Dediğim gibi sizin dışınızda gelişen olaylara harcamalar devrede olabilir. Güzel bir ay diliyorum sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Sevgili Kova ve yükselen Kovalar, evet ağırlıklı olarak Temmuz ayı iş, hizmet ve sağlıkla ilgili konuların gündemde olduğu, koşturmalarınızın devrede olacağı, gündelik hayatın ritmine kendinizi ayarlamanız gereken aylardan bir tanesi. Ama tabii ki çalışma koşullarınız sizi fazlasıyla yorabilir. İnsanları idare etmekte zorlanabilirsiniz. Bunu daha çok ağırlıklı olarak 17 Temmuz sonrası yaşayacaksınız. 17 Temmuz'a gelene kadar gelin güzel haberleri de verelim. Hemen bayram başında, yani 1 Temmuz, 2 Temmuz civarında ev, aile ve yuvanızda gerçekten mutluluğu ve huzuru dibine kadar hissedeceksiniz. Oldukça keyifli etkileşimler var hayatınızda. Evle ilgili ya da hayatınızda mesela değiştirmek istediğiniz bir eşya olabilir, bir araba almak olabilir, ev almak olabilir. Bununla ilgili konu ve olaylar hemen Temmuz'un başında fazlasıyla hareketli görünüyor. 3 Temmuz'daki dolunay kadersel konuları karşınıza getirecek. Bir olayın iç yüzüyle karşılaşma, bazı konuları idare edememe ya da sizin dışınızda gelişecek olaylara karşı vereceğiniz tepkiler bu dolunay zamanı ruhen sizi biraz yorabilir. İşle ilgili konularda dengeyi sağlamakta zorlanabilirsiniz. 10 Temmuz'da Mars Başak Burcu'na geçiyor. Maddi konular önem kazanıyor. Parayla ilgili konularda müşterek para alanlarınızda daha dikkatli olmanız gerektiğini fark edeceksiniz bu dönem sonrası. Yine önemli bir borcun altına girmek önem kazanabilir. Şimdi 17 Temmuz'da bir yeni ay var ki bu yeni ay İşle ilgili konuları hızlandıracağınız bir yeni ay olacak. Yeni bir işe başlayacaksanız, yeni bir projeye girişimde bulunacaksanız işte bu yeni ay ile beraber bu işlerinizi başlatmak önemli olabilir. Ama diğer taraftan yanınızda çalıştırdığınız insanlar Ya da o insanların hayatında yaşanacak bazı sorunları idare etmekte zorlandığınızı fark edebilirsiniz. Bu dönem yakın çevrenizdeki insanların hayatında da bazı zorlanmalar devreye girebilir. 23 Temmuz'da Venüs gerilemesi var ki Venüs sizin ikili ilişkiler ve özel hayat evinizde gerileyecek. 4 Eylül'e kadar sevdiğiniz insanlar aranızda bazı konularda soğukluk, sıkıntı ve problemler devreye girebilir. Ya da eski ilişkilerin bu dönemde karşınıza geldiğini görebilirsiniz. 2015 yılına bakmanızı tavsiye ederim. Temmuz ve Ağustos aylarında neler yaşadınız? 2007 yılına da bakabilirsiniz. Buna benzer konu ve olaylar çözülmek üzere karşınıza gelecek. Çözmeden hareket etmeyin sevgili kova ve yükselen kovalar. Güzel bir ay diliyorum. Sevgili balık ve yükselen balıklar, aşka, keyfe, mutluluğa yer vereceğiniz aylardan bir tanesi başlıyor. Temmuz ayı size iyi gelecek. Bir yandan çalışma koşullarınızı hareketli olduğunu göreceksiniz. Buralarda da koşturmalarınız devam ediyor. Ama bayramı iyi geçirmiş olduğunuzu düşünüyorum. Bayramın son günleri olan 1-2 Temmuz'da da hayat sizi gerçekten mutlu edecek. Hoşunuza giden bazı haberler aşk hayatınızda, sevdiğiniz insanla geçirilecek güzel vakitler, eğer evliyseniz çocuğunuzla geçirilecek güzel vakitler bu bayramın konusu. 3 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay var ki bu dolunay sosyal çevre ve arkadaşlık evinizde oluşacak. Bu dolunay zamanı arkadaşlarınızla bir konuda hassas bazı kararlar almaya yatkın olabilirsiniz. Yine organizasyonel bazı işleriniz, lansmanlarınız, aktiviteler ve davetler gibi etkinlikleriniz varsa bu dönem bu alanlarda da hassas bazı kararlar karşınıza gelebilir. Yine işten elde edilen gelirleriniz konusunda da önemli kararlar alabilirsiniz. 10 Temmuz'da Mars Başak Burcu'na geçiyor. İkili ilişkiler ve özel hayat eviniz hareketlenmeye başlıyor. Sevdiğiniz insanla daha fazla vakit geçirmek, enerjinizi daha fazla sevdiğiniz kişiye aktarmak isteyeceksiniz. Ama bütün bunları yaparken eleştirinin dozunu kaçırmamaya özen gösterin ve tabii ki para ile ilgili konularda da karşı tarafı çok fazla darlamayın. 17 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var ki bu yeni ay aşka, çocukla ilgili konularda verilecek önemli kararlara, sanatsal ve kreatif işlerde atılması gereken önemli adımlara göz kırpıyor. Yani bu yeni ayla beraber aşk, çocuk, sanatsal ve kreatif işler, eğitim konularında önemli kararlarınız varsa bu kararları hareketlendirebilirsiniz. Ama diğer taraftan bütün bu vermiş olduğunuz kararlar parayla ilgili konulara da takılmış olacak. Parasal konularda bir durumu idare etmek çok da kolay olmayabilir. Elinize geçmesini beklediğiniz bir para olabilir. Bu paranın gelmemesi, parayla ilgili konularda bu gitgelleri ya da gelgitleri daha da arttırabilir. 17 Temmuz sonrası en çok bu etkiye dikkat edin derim. Bu da ikili ilişkilerinize olumsuz yansımasın. 23 Temmuz'da Venüs gerilemesi var. Venüs sizin iş, hizmet ve sağlık alanlarınızda gerileyecek. Bu da şu anlama geliyor. 4 Eylül'e kadar sağlığınıza lütfen özen gösterin.
Aynı zamanda hem yakın çevre konularınız hem parasal konularda bazı geri çekilmeler karşınıza gelebilir. Yanınızda çalıştırdığınız insanlar varsa, siz birilerinin yanında çalışıyorsanız bu dönem onlarla anlaşmak da çok kolay olmayacak. Ama bu süreçte kim size gelip bir konuda özür dilerse özrünü de kabul etmeye çalışın. Venüs gerilemelerinde çünkü özür dilendiğinde meseleyi kapamak için özrü kabul etmemiz gerekebilir. Güzel bir ay diliyorum sevgili balık ve yükselen balıklar. Evet, Terazi burcundan balık burcuna kadar Temmuz ayını sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım burada söylediğim o Venüs gerilemesinde ya da diğer zamanlarda söylediğim olumsuzlukların hiçbiri gerçekleşmez. Hep güzel haberler alırsınız. Temmuz ayını da böyle gönlünüzün istediği gibi, hayal ettiğiniz gibi güzelliklerle geçirirsiniz. Yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Seviyorum sizleri. Bir başka videoda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.